Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Bizi günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Gene biz de başladık. Gene artık bu işleri biliyorsunuzdur büyük ihtimalle, hatırlıyorsunuzdur. Hobbyland'le birlikte e, yeni bir çekilişe daha başlıyoruz. Yılbaşı çekilişi, büyük bir çekiliş. Önceki çekilişleri hatırlarsanız işleri büyüterek ilerletiyoruz. Hediye sayısını büyüterek ilerletiyoruz. Gene büyütüyoruz. Şu anda belli bir kırk tane falan hediyemiz var. Ama biraz hedefimiz elliye doğru gitmek. Bakalım onu tamamlayabilecek miyiz? Büyük ihtimalle tamamlarız. elli tane hediye verdiğimiz bir yılbaşı çekilişi yapacağız. Ee, nasıl olacak? Gene üç aşağı beş yukarı önceki sistemlerle aynı. Hobbyland YouTube e, kanalında büyük ihtimalle bu videoyu zaten izliyorsunuzdur. Ben artık gerek e, kendi topluluk bölümünde paylaşırım. Her yerden paylaşacağız. Hobbyland'e zaten abone olanlar zaten izlemiş olacak. Bu videoyu izlediğiniz takdirde alta yorum şeklinde katıldım yazıyorsunuz. Daha sonra bunun ekran görüntüsünü alıp Hobbyland'in Instagram hesabına, onların hepsinin linklerini zaten açıklama bölümünde yazacağız. E, Hobbyland'e e, Instagram'ın özel mesaj bölümünden ne diyorlar? D M diyorlar değil mi?
D M bölümünde, evet.
D M'den e, ekran görüntüsüyle birlikte attığınız takdirde manuel olarak eski sistemde çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Sağ olsun Burak onları tek tek yazıyor. Geçen sefer de çaldıydı bu telefon.
<laughs> Evet, hep aynı zamanda çalıyor.
Gene çaldı. Şöyle bir hemen meşgule atalım.
Bu bizim uğurumuz oldu artık.
Aa, evet, <laughs> video çekerken telefonumuz çalıyor.
<laughs>
Ee, dediğim gibi Burak tek tek onları manuel olarak yazıyor. Sonra biz burada çekiliş yaparken bunları tek tek okuyoruz. Arada kaçan giden olur mu diye. Yani her şeye çok özen gösteriyoruz kimsenin hakkı yenmesin diye. Ama arkadaşlar hani tarih veriyoruz bakın. Ee, şimdi yirmi dokuz Aralık'ta çekiliş yapacağız. Ee, yirmi altıya mı denk geliyordu?
yirmi altı Pazar.
yirmi altı e, Pazar saat on ikiye kadar çekilişe katılma hakkınız var. E, onu belirtelim. Yani uzun bir süre tutuyoruz. Bu uzun süreyle ilgili hem güzel hem de dezavantajlı gibi düşünüyor arkadaşlar. Dezavantajı ne düşünüyor? Şimdi siz düşünüyorsunuz ki bu video yayınlanacak, hemen haftaya çekiliş olacak. Bu sefer de bizim haberimiz yoktu, biz duymadık, geç kaldık, katılamadık diyen arkadaşlar oluyor. Onun için özellikle arayı uzun tutuyoruz ki böyle on gün sonra, üç hafta sonra videoyu izleyip katılmak isteyen arkadaşlar da katılabilsin diye özellikle süreyi uzun tutuyoruz. Ama süreyi uzun tutmamıza rağmen biz canlı yayında çekiliş yaparken nasıl katılacağım diye soruyorsunuz. E biz zaten uzunca bir süre vermişiz. O anda katılma çok zor oluyor. Gerçi geçen sefer yapmış mıydık, yazmış mıydık?
Geçen sefer birkaç arkadaş aldık hani şey olmasın diye.
Birkaç arkadaşı aldık ama zor bir süreç oluyor. Onun için özellikle e, uzun tutuyoruz süreyi.
Evet.
E, katılma e, şansınız olsun diye biz zaten ara ara bu videoları tekrar tekrar paylaşıyoruz. E, görmeyenler, duymayanlar e, varsa katılsın diyerekten. Şu anda işin özü bu şekilde. yirmi dokuz Aralık'ta çekilişimizi yapacağız. Çarşambaya denk geliyor sanki, değil mi?
Evet, çarşamba saat iki gibi mi yapalım?
iki gibi yaparız büyük ihtimalle. Canlı yayında Hobbyland'in e, YouTube kanalında canlı yayında yapacağız.
Saat ikide canlı yayında.
Zaten büyük ihtimalle ben kendi kanalımda bunların hepsini paylaşırım sizlerle. E, yirmi altısı pazara denk geliyor. yirmi altısı gece on ikiye kadar katılım hakkınız var.
Ee, zaten özellikle yılbaşından iki gün önce yapalım dedik ki yılbaşında herkes bir yerlere eğlenmeye gidiyordur. Bu videoyu izlemeye <laughs> kimsenin şeyi kalmaz, zamanı kalmaz.
Doğru.
Yılbaşından iki gün önce de çekilişimizi yapacağız. Dediğim gibi kırk tane hediyemiz şu anda var. Touch Pet Shop şu anda kesin olarak hediyelerin listesini bize gönderdi zaten. Sağ olsun çok ciddi bir e, hediyeyle katıldı.
yirmi yedi tane hediye ile katılıyor Touch Pet Shop.
yirmi yedi tane hediyeleri var. Onu
Gerçekten güzel bir rakam.
diğer arkadaşlarla da görüşeceğiz gene. Ee, onlar da katılmak isteyen. Ee, Cüneyt abiden iki tane betamız var.
Evet, çok değerli.
Ee, iki tane beta olacak Cüneyt abiden. Cüneyt Bayır, e, Beta Market yanında kanalları, şeyleri var. E, Instagram hesabı, Facebook hesabı. Bunların hepsini zaten videonun altındaki açıklama bölümünde paylaşırız. Şimdilik bunlar ama gelişecek, ara ara videolarla da bilgilendiririz büyük ihtimalle sizlere. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi kameraman değişsin.
Evet, çeviriyoruz.
Burak hemen kameranın önüne geçsin. Şimdi onların...
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, yeni bir çekiliş videosunda beraberiz. İrfan abi her şeyi çok güzel anlattı zaten. Ee, dediğim gibi e, uzun tutuyoruz arayı. E, çünkü biz dediği gibi İrfan abinin tamamıyla çekilişi manuel yapıyoruz. İsimleri tek tek yazıyoruz. Onları makasla kesiyoruz. Bir fanusun içerisine koyuyoruz. Tek tek çekiyoruz. Tek tek isimleri okuyoruz. Burada hem hak geçmesin diye hem de çekilişin büyüsü bozulmasın diye yapıyoruz bunu. Biz de e, geçen sefer otuz bir hediye vermiştik. Bu sefer e, kırkın üzerine çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Belki de elliyi bulacağız. E, yanımızda biliyorsunuz çok değerli sponsorlarımız var. E, bu sene de Touch Pet Shop özellikle bizi aradı ve e, bu güzel organizasyona katkıda bulunmak istediğini söyledi. E, az önce de e, Beta Market kırk sekiz Cüneyt abiyle beraberdik. İki tane beta vermek istedi. Değerli dostlarımız var. Hepsi bize destek oluyorlar. Hepsi akvaryum severleri arttırmak istiyorlar. Bizim de bu çekiliş için bütün amacımız bu. Ee, bizim için tek yapmanız gereken hem Hobbyland'i hem Hobihanem'i takip etmeniz, abone olmanız, bizi desteklemeniz ve bizi ileriye doğru yönlendirmeniz, bize daha çok feyz vermeniz ve biz de böylelikle çok daha fazla şey yapabiliriz. Ee, bugün sizinle akşama doğru çekiliş videosunu paylaşacağım. Sorularınız olursa e, YouTube üzerinden ya da Instagram üzerinden e, bize yazabilirsiniz. Her türlü sorunuzu cevaplandırırız. Ama lütfen e, çekilişi dikkatli takip edin ve yirmi altısında on iki saat on ikide biz bu çekilişi sonlandıracağız. E, ondan sonra insanları kırmak istemiyoruz ama bizim için de çok zor oluyor. O yüzden çekilişin de belli kriterler olması gerekiyor arkadaşlar. E, bunu da bilmenizi önemli rica ederim. Lütfen bizi takip edin. Sürprizleri, sürprizler devam edecek.
Aynen. Bu arada ufak bir şey söyleyeceğim. Geçen videoda da böyle yirmi altısı yirmi altısı dedik. yirmi altı Kasım değil arkadaşlar. yirmi altı Aralık. Özellikle yılbaşı çekilişi.
Evet.
Çünkü orada ufak bir şey oldu. Bazen arkadaşlar o videoyu yayınladığımız tarihin yirmi altısında hani bugün çekiliş vardı falan dedi. yirmi altı Aralık'ta arkadaşlar. Şu anda Kasım'a giriyoruz zaten. Şu anda şey son günündeyiz.
Bu sefer aslında kısa tutuyoruz.
Yani daha uzundu.
Geçen sefer daha uzundu.
Ee, onu da belirtelim. Yılbaşı çekilişi yılbaşına yakın olan, <laughs> en yakın olan Aralık ayında çekilişimizi yapacağız. Şeyimiz bile e, Onu da soruyor insanlar. Geçen seferden kargo ücreti.
Kargo bize ait arkadaşlar.
Hayır, şey, yani kimse, hiç kimse bir ücret ödemiyor.
Her şey bize ait.
Hani bazen geçen sefer de öyle yaptık da haklı olarak insanlar ya işte <laughs> otuz lira hediye gönderiyorsunuz, bilmem kaç lira kargo çıkacak falan gibi bir düşüncesine kapılmayın.
Biz ödüyoruz arkadaşlar kesinlikle.
Tamamen her şey e, siz beş kuruşu cebinize <laughs> para çıkmadan e, sadece siz katıla, katılmanız yeterli.
Sadece çekiliş kriterlerini yerine getiriyorsunuz.
Onu da tekrardan hatırlatalım. Ne demiştik?
Evet.
E, sen anlat istersen.
Videomuz e, yayınlandıktan itibaren çekiliş başlıyor arkadaşlar. E, bu geceden itibaren çekilişe katılmaya başlayabilirsiniz. İrfan abinin de söylediği gibi Hobbyland kanalına giriyorsunuz. Videoyu izliyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Oradan katıldım yazıyorsunuz. Bunun ekran görüntüsünü alıp videonun, yani seyrettiğiniz videonun ekran görüntüsünü alıp Hobbyland Türkiye Instagram kanalında D M'den paylaşıp katıldım yazıyorsunuz.
Evet, çok da zor bir şey değil arkadaşlar.
Evet.
Yani şimdi hemen ben e, söylenecek şeyleri düşündüğüm için yazıyorum. Yok ikametgah da veririm, yok muhtardan nüfus kayıt örneği falan verelim gibi esprilere gerek yok arkadaşlar. Yani olabilecek en kısa e, şeye, çekilişe katılma yöntemi bu şekilde. Yani hak verirsiniz ki şimdi yani başka bir yöntem yok yani. Katıldım yazacaksınız. O ekran görüntüsü de özelden atacaksınız. Ee, bunu da artık bize çok görmeyin yani. Bu kadarcık biraz uğraştıracağız sizi ama e, bu kadar da en az çekilişe katılma e, yöntemi budur yani.
Yani.
Bunu da buradan belirtelim.
Ve biz iddialıyız. Her çekilişimizi bir öncekinden çok daha iyi yapacağımıza inanıyoruz. Ve öyle de devam ediyoruz. İlk çekilişimiz yirmi hediyeydi. otuz bire çıktık. Şimdi elliye çıkıyoruz. Siz bizi desteklediğiniz sürece çok daha iyi yere, yerlere geleceğine inanıyorum.
Bu işin ilerisi var, yüzü var, iki yüzü var.
Kesinlikle. <laughs> Bakalım.
O kadar olur mu bilmiyoruz ama <laughs> yani çünkü hani şimdi hak, haklı olarak değil de yani güzel bir şey olarak da mesela bakın bizim videoları izleyen arkadaşlar, diğer pet shop sahibi arkadaşlar, işte gerek üretici arkadaşlar, biz de katkıda bulunmak istiyoruz diyorlar.
Bakalım inşallah. <laughs>
Böylelikle bu iş büyüyor. Hem daha fazla, çünkü her hediye bir kişiye gidiyor. Yani bir kişiye öyle iki üç tane hediyeyi birden göndermiyoruz.
Kesinlikle.
Tek tek herkese. En azından ufak da olsa belki evet bazılarınıza küçük gelebilir yani. Çıkacak hediye ufak bir e, hediye olmuş olabilir ama yani bu nasıldır? Çam sakızı çoban armağanı mevzusuna geliyor.
Kesinlikle.
Hani biz kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah belki hani bu şimdi hayal şu anda. Belki dış filtreler göndeririz. Belki e, ithal akvaryumlar göndeririz.
Hiç belli olmaz.
Hani bu iş büyür. Gönül ister ki böyle bir şeyler yapalım ama onlar da birazcık <laughs> maddiyata bakan <laughs> durumlar tabii ki.
Biz tabii şimdi sponsorlarımızla konuşunca e, ilerideki hediyeleri de paylaşacağız sizinle. Şu an sadece Taç Pet Shop'tan yirmi yedi adet hediyemiz var.
Aynen.
E, onlar içerisinde kutulu yemlerimiz var. Gene pipo filtrelerimiz, ısıtıcılarımız, birçok hediyemiz var. Bu, bu çekilişte iki tane değerli beta balığımız var. Tamamıyla yerli üreticinin elinden çıkan ki bence bu çok değerli bir hediye. Cüneyt abi burada çok teşekkür etmek istiyorum. Bakalım neler olacak biz de bilmiyoruz. E, çekilişe kadar yeni sürprizlerle, yeni videolarla karşınızda olacağız. E, Bizi takip etmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Şu anda videoyu çekerken gördüm. Arka fonda benim şey vergi levhası falan da çıkıyor. Resmi hobihanemden çekiliş yapmış olacağız.
Evet.
Şu anda tamamen her şeyimiz o dikkatimi çekti. Arka fonda e, şey e, satış belgesi ve e, vergi levham görünüyor. E, resmi <laughs> aynen aynen.
Her şeyimiz resmi ve legal. <laughs>
Hobihanem tam e, resmi haliyle çekilişe hazır şu anda. <laughs> O dikkatimi çekti, belirtmek istedim. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim sanırım, değil mi?
Evet, görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Herkese iyi hobiler.
İyi hobiler.